Mal deliye kalmış diye bir laf var ya. Şey, adamları bağlayıp köpekleri saldılar hikayesi gibi. Ha bu arada ben nasıl mıyım? Ne haber? Siz kocamadınız mı hala ya? Ne yapayım? Korona var bende de. Ha, internette. İnternette. Abi laf geçmeyince geçmiyor. Kim ne derse desin. Koca vali bile maskesiz sokağa çıkmış. Biz tabi full şey. Demin valinin resimlerini gördüm. Mert.
Alo enişte, araba sende mi?
Mert canlı yayındayım. Ben ararım.
Araba sende mi enişte?
Geçen cumartesiden beri sokaklarda yokum. Ama bugün valiyi görünce vali de yoktu. Sosyal mesafe kavramı güzel bir kavram. Abi maskeyi takıyoruz ama şimdi ben böyle Ada Simit'e kadar gideceğim. Bakalım durum ne? Şey, biliyorsunuz önce yaya. O teoride öyle. Pratikte arabası varsa adamın sorun yok. Önce o geçecek. Mahmut ne haber Mahmut? Beni gören tanımadığı için. <laughs> Oy korona korona ben dolanayım ona diye bir şarkı yapmışlar.
Bu arada durum bu. Hazır gelmişken devam edeyim biraz bari. Sosyal mesafe ve statü e, herhalde ona göre ayarlanıyor. Bu cadde daha kalabalık. Vallahi merak ettim gidiyorum. Ev otur evde kal diyor. Abi kim akıl veriyorsa bizim başkanlara, yani marifet sayıyorlar. Az öte git daha. Ya arkadaş. Ya orada da mal, mal mı millet ya? Manyak mı millet? Deli mi ya? Yani bu kadar cahil mi ordular ya? Az öte git daha. İstanbul'da bir iki tane adam yalan yanlış memleket hasretiyle yöresel lehçeyi bir şeyler yapalım diyor. Ya bu nedir ya? Yani bunu Bu polis arabasına ceza yazmak lazım. Mermerin üstüne çökmüş. Yani şunun mantığı ne arkadaş ya? Az öte git daha sosyal mesafe. Ya biz Ordular modern, cumhuriyetçi, İstanbullular kadar görgülü, bilgili adam tipiyiz. Yani yöresel lehçeyi buraya kullanmak için yüzlerce lira verip o pankartları yaptırmanın manası yok ki. Yani birkaç tane adamın nostalji yapacağım ayağına olacak iş değil ya. Böyle şeyleri resmi kurumlar kullanmamalı. Ha, tiyatroda yaparsın. O zaman niye Türkçe dersi veriyorsunuz? Dil bilgisi veriyorsunuz? Benden kötüler ya. Ben bile bunlardan daha iyi yazıyorum. Yani güzel Türkçeyle, modern Türkçeyle bizleri motive edeceklerine ha bunu şu pankartları şuraya kim akıl verdiyse hiç olacak iş mi ya? Bir köylülük de şurada. Ya bu şehrin bir şehir başkanı yok mu ya? Bir büyük şehir başkanı yok mu bu şehirde ya? La bu ne ya? Bu gecekondu gibi bu ne ya bu? Bu nedir arkadaş ya? La hiç mi şehirde yaşamadınız ya? Hiç mi bir şehir görmediniz ya? Hiç mi sizin kent bilinciniz, kentliliğiniz yok ya? Bu ne la? Şu nedir la? La sizin yazıklar olsun. Belediyede başkanlık yapıyorsunuz. Demek ki sizden korkmuyor adam. Şuraya getiriyor gecekondu gibi şunu kuruyor ya. Siz neyin ne başkanısınız ya? Yani şuraya onu kuracak kadar adam kendini cesaret buluyor ya. Oraya onu o biçimde koyacak kadar cesur buluyor. Ondan sonra internetten yazıyorsunuz işte şunu yapın, bunu yapın. Ordu şöyle modern, bilmem ne böyle. Kolay gelsin hacım. Adam da yok, satış da yok herhalde.
Selamun aleyküm Hacı Efendi.
Aleykümselam.
O badana naylonu versene bana ya.
Hemen şurada bak.
Ha bu. Ya Rabbi ya Resulullah. Kaç para bu?
dört lira abi tanesi.
Üç tane alınca pazarlık unsuru olmuyor değil mi? üç doksan dokuz olmuyor mu?
üç doksan dokuz olsa nasıl olacak?
Üç kuruş kar ederim daha. Aha para burada.
Tamam. Kaç lira o?
Üç tane aldım. Poşet ver daha.
Yok kaç lira oldu?
elli T L.
Ben onun üstünü getireceğim lan. dört, sekiz, on iki yapıyor ya. Nasıl?
on bir doksan yedi yapıyor.
He?
on bir doksan yedi yapıyor.
Allah Allah, beni niye uğraşıyorsun Nevzat abi?
Abi bu kocaman heriflerle de başım dertte ya.
Kim?
Abi bana bir iyilik yap, onu poşetin içine koy o parayı.
Tamam.
Küçük bir beyaz poşete. Abi ben doğdum, Köro vardı. Aha ben gideceğim, Köro yine var. Kaçıncı nesil bu ya? İki mi?
Ben dördüncü.
Ne? Dört mü?
Tabelayı gördün mü bak?
Yok.
Tabela orada ya.
Gözümdeki baksana duruma.
Ben dördüncü.
Buharlı.
Ben dördüncü nesilim ben.
Ona değil ya, büyük poşete. Daha bir iki alışveriş yapacağım. Bildiğin normal beyaz şu sebze koyuyorlar ya, meyve sebze. O çok da büyük ya, neyse. Abi Kero dördüncü nesilmiş ya.
Büyükten zarar yok. Bu resimleri de göster bak. Parayı ne yapayım, buraya mı koyayım?
Ha oraya, onu da oraya at. Geçen gün parayı, kimlikleri, banka kartlarını hepsini düşürdüm herhalde. İçinde de eser miktarda değil, bayağı bir para vardı. Neyse, bulan Nevzat Akat'a deyince zaten kimliklerde onu daha vermez. Hı- hıyarın biriydi der.
Nevzat abi, bu yola çare bulamıyorlar mı buraya ya?
Ne?
Valilik buraya bir çare bulamıyor.
La yok ya. Ya arkadaş. Abi orada vali mi var? Acaba vali mi var deyince herhalde suç olmuyordur. Aha polis de hemen geldi. Benimle bir alakası yok. O kadar söyledik ya. Şuraya iki tane bilmem ne koyun. Koymadılar.
Aynı şeyi tekrar söylüyorum. Büyükşehir'de, büyükşehir'de beni izleyen varsa ayıp diye bir şey var ya. Ya hiç mi şehir görmediniz ya? La bu gecekondu gibi nedir bu la? Ya bu ne kadar ayıp bir şey ya. Ya siz bu şehrin kendinizi sahibi sanıyorsunuz ama bu ne ya? Yeri mermer yapıyorlar, duvara kapak tahtasıyla şey yapmışlar, boşluk bunu. Yazıklar olsun ya. Yani bunu buraya koyan adama, o cesareti verene yazıklar olsun. Demek ki o şehri yönetirken buraya bunu koyan adam bak kimse bir şey diyemez mantığıyla koyuyor. Olmaz böyle şey ya. Ordu, ordu, orduya layık olanların olmalı. Ama ne yaparsın? Beni komünist, seni ülkücü, öbürünü türkücü, öbürünü dinci, bilmem ne deyip yaftalıyorlar. Durum bu. Canlı yayını kapatıyorum. Vay, benden bir şey olmaz. Vali bile olur da adam olmaz. Durum bu. Ya şu trafik polisi ya da polis arabasının o caddede ne işi var ya? Bu mermerin üzerinde araba mı olur? Ama oluyor. Neyse ya, ben kapatıyorum. Yarım saat sonra arabayla bir şehir gezisi yapacağım. İnşallah bakalım herkes uyardır.